Battle Royale.
Şimdi üç kişi, üç kişi girecektik. Abi squad girdik.
Mark a drop point for your team.
Ben yine tekim.
You'll lead them in. Gas is closing on your position.
Bak.
Suggest you get moving.
Sözde squad girecektim. Ben yine tekim. Nasıl bir olaysa.
Does anyone need this? Does anyone need this?
You're clear to engage all targets. Positive I D on the bounty target. Sort them out.
Abi.
Bounty target is down. Well done.
Lan sıkışma ha. Abi sürekli tekim, ben anlamıyorum bu işi ya. Buranın üstü de mi var? Şuraya da bakalım. Daha demin geldiğimiz yer airport zaten. Bak Bolt Action Kar doksan sekiz şimdi bak şimdi. Şimdi işler değişti işte. Şimdi işler değişti. Bak, Kar doksan sekizde tek atabilme ihtimalimiz var. Daha demin de bende Kar doksan sekiz yok muydu? Ben mi yanlış silah aldım ya? Yer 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 yer. Yani sesler çok yakın geliyor, tamam mı? Ama çatışmaya girdiğin zaman işte öyle değil yani.
An enemy team is hunting you. Stay alert.
Oo. Benim üzerime koşacaklar şimdi. İşaretlendim, nasıl oldu bilmiyorum.
Enemy U A V overhead.
Nereye atladı la adam?
Loadout drop headed your way. Enemy U A V overhead.
Eve girip çatıya da girebilir abi.
It's moving in. New safe zone located.
Abi nasıl vuruyorsun ya?
This is the Gulag.
Adam direkt gördü, vurdu bizi.
Survive and you can redeploy.
Vallahi vurdu. Sıra bende. Hadi bakalım.
Win here and you return to the front line. You lose, the fight is over.
Abi bu tabanca nedir ya?
Sort them out or capture the objective. Yeah, you kicked their ass.
İşte budur abi. Budur abi. Baştan başlıyoruz.
Stand by for redeployment.
Hadi kaldığımız yerden.
Losing ground.
Çok da düzgün yere gitmiş sayılmayız aslında. Şimdi şurada araba var. Tam önümde.
Gas is moving in. New safe zone located.
Şu arkadan gelir mi diye bakıyorum da şey de yok ya. Gaz maskem var. Onda bir sıkıntı yok da. Abi bu ortadan gidemem. Sağdan gitmek zorundayım mecburen. Buradan koşacağım abi, yapacak bir şey yok.
You've got gas moving in.
Şu evden sola doğru. Abi bu iki kişi. Dur, sessiz olarak hemen şu arkalarına gelmem lazım.
Dur, beni görmediler. Onlar şuraya çıkıyor. Güzel. Daha görmediler. Daha görmediler şu anda. Dur, nerede olduğumu hala bilmiyor. Bekle. Şu büyük silahı çıkartma vakti geldi. Onu da aldık.
Let's go.
Semi-auto değil. Şurada bir tane büyük sniper vardı. Aynen.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Let's go.
Şimdi kırk beş saniye var.
Loadout drop headed your way.
İçeriye doğru son on dokuz kişi kaldı. Şuraya kendim atabilirsem çok iyi. Evet, şu an için problem yok. Armorumuzu fullleyelim biraz.
Gas is moving.
Yerimiz belli oldu, sıçtık. Vallahi sıçtık, ne sıçtık. Şu sağdan sağdan gitmem lazım. Mermi değiş abi. Şu an çıldırıyorum, çıldırıyorum.
Ma.
P doksanı bayağı seviyorum ya. Hemen önümde. Üstümde bir yerde adam.
Ten Keep the pressure on. Gas is closing. Get to the new safe zone.
Kaç kişi kaldı? on. Bir tanesi arkamda ya. Onda gaz maskesi var büyük ihtimal, biliyor musun?
Got gas moving in.
Tamam, o da öldü. Armorum azaldı ya. Şimdi sıçtı iki kişiler. Ah be abi.
Only ten remain.
Hepsi bana, hepsi bana bakıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Tek başımayım yani. Bakalım kim birinci olacak. Buraya kadar iyi geldik bence. İlk başta o adam ya, buradaki sniper sistemine tam al- alışabilmiş değilim arkadaşlar. Bir farklı bir sistem var açıkçası. Evet, son yedi kişi kaldı. E daha demin dört değil miydi? Ben mi yanlış gördüm? Oo. Yani buradaki sniper sistemi cidden bir sıkıntı var. Bir de squad olarak girmek daha mantıklı. Kartokur ve Doğan Kaya hoş geldin. Hamza Reis T R hoş geldiniz arkadaşlar. Son yedi kişi, biri düştü. Kaldır abi arkadaşını. Ya aslında üç kişi girsek var ya, bunların hepsi çok easy. Tekrar öldü adam. Adam kaldıramaz artık bu saatten sonra. Yani tek başıma buraya gelmem bence çok mantıklı yani. Şey, çok mantıklı diyorum. Çok e, iyiydi benim için. Aşağıdan giderse gitti. Buradan başka çareleri yok. Burası iki, orası dört kişi. Oo, güzel bir flash yediler. Öldü. Diğer adam da artık. Bu da ölecek. Bu da yukarıdakilerin şansı daha yüksek. Aynen. iki, iki squad kaldı şimdi. iki squad kaldı. Bunlar ve bir squad daha var. Diğer squad arka tarafta büyük ihtimal.
Ha üç kişiler, bir kişi kaldı abi. Çok şanslı. O bir kişi var ya işte çok şanslı. Aynı benim gibi adam tek başına nereye pusmuş Allah bilir. Aa şeyin karşı tarafında bak, aşağıda yerde yatıyor. Bak aşağıda yerde yatıyor. Tam karşı tarafta. Yani circle'ın karşı tarafında. Adamlar her şeyi atıyorlar. Yapacak bir şey yok. Aynen. Ne yapsın adam tek başına üç kişilik squad'a karşı ne yapabilir ki? Hiçbir şey yapamaz abi. üç kişi kurtuldu.